Akşam saat on iki itibariyle yerinde dönüşümlerin özellikle son günüydü. Yapı ruhsat birimimizin tüm çalışanları çok yoğun bir mesai yaptılar. Son saniyeye kadar da Adıyaman halkına hizmet için Adıyaman'ın yeniden inşası sürecinde, yerinde dönüşümde halkımızın faydalanabilmesi için hafta sonu, hafta içi mesai demeden çalıştılar, büyük emek verdiler ve masalarındaki bütün işleri saat daha on ikiyi bulmadan tamamlanmışlardı. Ben buradan Adıyaman Belediye Meclisi'nden Yapı, Ruhsat ve Kontrol Biriminde çalışan tüm mesai arkadaşlarıma, ilgili başkan yardımcımıza, destek olan diğer birimdeki tüm arkadaşlarımıza ve katkı veren bütün herkese teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten gururlandırdılar ve meclisten de onlara bir alkış yollayalım bence. Çünkü hak ettiler bu alkışı, hak ettiler ve Türkiye'de şu anda yerinde dönüşümde gururla söyleyebiliriz ki Adıyaman Belediyesi olarak en iyi yerdeyiz. Adıyaman halkını bu konuda asla yalnız bırakmadık, bırakmayacağız. Şehrimize, kentimize destek olacağız ve yerinde dönüşümde bütün vatandaşlarımızın sonuna kadar istifade etmesi için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Toplamda iki bin yirmi beş yılı verimiz bin altı yüz altmış bir, iki bin yirmi dört verimiz de bin beş yüz otuz sekiz. Bu ruhsatlar yaklaşık olarak değerli arkadaşlar, bunu tüm meclis üyesi arkadaşlarımız da bilsinler ve halkımıza izah etsinler. Yaklaşık otuz üç bin bağımsız bölüme denk geliyor. Talepler alındı, gerekli incelemeler kanuna ve mevzuata uygun olarak yapıldı ve ruhsata da bağlandı. Ee, bu sayıdaki vatandaşımız yerinde dönüşümdeki, e, imkanlardan faydalanmış olacak. Bu şekliyle kentimize yerinde dönüşüm kredisi olarak da belki milyarlarca lira paranın şehrimize gelmesi bu vesileyle sağlanmış oldu. Bu süreçte bize destek olan Mimarlar ve Mühendisler Odası'na da, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüze de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Şey, bunu bekleme.
Çekim bitirsin.
Pardon, geçebilir miyim?